Merhaba çocuklar. Yine yepyeni bir adanın macerasıyla karşınızdayız. Haydi başlayalım. Ada, Efe, Işın, İrem, Oya, Özay ve Umut o gün çıkış zilinin çalmasıyla okuldan birlikte eve doğru yürümeye başladılar. Oya'nın karnı çok acıktığı için eve kadar dayanamayacağını düşündü. Birden sabahleyin annesinin çantasına koyduğu cevizleri hatırladı. Hemen çantasından cevizleri çıkardı. İştahla yemeye başladı. İrem'in de ona baktığını fark edince ona da ceviz uzatarak
İrem, ceviz ye.
Dedi. Bizim afacanlar sohbet ede ede evlerine giderken öğleden sonra parkta buluşup oynamak için sözleştiler. Ada, Efe, Işın, İrem, Oya, Özay ve Umut evlerine gider gitmez öğretmenlerinin söylediği gibi üniformalarını çıkardılar. Ellerini yüzlerini yıkayıp yemeklerini afiyetle yediler. Birazcık dinlenip ödevlerini de tamamladıktan sonra sözleştikleri gibi parkta buluşmak için yola koyuldular. Efe, Işın, İrem, Oya, Özay ve Umut parka çoktan varmış, oyuna başlamışlardı bile. Ama bizim Ada ortalarda görünmüyordu. Derken Ada da parka geldi. Onu ilk fark eden Oya oldu. Oya Ada'nın arkasında bir şey sakladığını anladı. Oya merakla Ada'ya
Ada, arkanda ne saklıyorsun?
Bu bir sürpriz.
Dedi gülerek Ada.
Lütfen söyler misin? Arkandaki ne?
Tamam, tamam.
Diyerek arkasında sakladığını gösterdi Ada.
Oya, bu top.
Dedi. Adanın arkasında sakladığı bir toptu. Topu gören diğer çocuklar çok mutlu oldular. Hemen adanın etrafında toplandılar. Ada herkesin sırayla top ile oynayabileceğini söylerken topu t t t t diye sektirmeye başladı.
Efe, Işın, İrem, Özay ve Umut herkes sırayla topu t t t diye sektirerek oynadılar. Oya sıranın kendisine gelmesini beklemekten sıkılmıştı. Topu ona da vermedikleri için arkadaşlarına darıldı. Bir köşede yalnız başına oturup
<laughs>
diye ağlamaya başladı. Ada Oya'nın gönlünü almak için yanına gitti. Topu Oya'ya uzattı.
Oya top oyna.
Dedi. Oya oynamak istemediğini söyledi. Ada ısrar etti.
Oya top oyna.
Oya gözyaşlarını sildi. Topu eline alıp t t t diye sektirerek oynadı. Oyuna dalan afacanlar vaktin çok geç olduğunu, havanın kararmaya başladığını fark edemediler. Efe'nin annesinin sesiyle irkildiler. Efe'nin annesi
Efe koş. Efe eve koş.
diye bağırıyordu. Tüm çocuklar eve geç kaldıklarının farkına vardılar. Birbirleriyle vedalaşıp koşarak evlerine gittiler. Evet çocuklar, hikayemiz bugün de böyle sonlandı. Bakalım devamında neler olacak? Hazırsanız işte sorularım geliyor. Ada parka geldiğinde arkasında ne saklıyordu? Evet, top. Peki Ada topu gösterirken Oya'ya ne söylemişti? Oya bu top. Çocuklar topu sektirirken top nasıl ses çıkarıyordu? Ve son sorumuz. Oya küsüp topla oynamak istemediğinde Ada ona ne söylemişti?
Oya top oyna.
Aferin size. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.